Değerli müşterimiz, otuz yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Hepinize güzel bir salı günü diliyorum. Bugüne başlarken global piyasalarda karışık bir seyir olduğunu söyleyebiliriz. Ee, A B D vadeleri yüzde sıfır nokta iki ekside ortalama olarak. Ee, Avrupa'da DAX yüzde sıfır nokta yetmiş beş e, ekside. Uzak Doğu'da ise karışık bir seyir e, var. E, Japon Nikkei endeksi yukarıdayken e, Hong Kong Hang Seng'in e, eksi sıfır nokta dört seyrettiğini söyleyebiliriz. E, dün genel olarak e, iki e, oy hakkı bulunmayan Fed e, üyesinin e, yorumları biraz piyasalarda satışa e, sebep oldu. E, Mary Daly ve Rafael Bostic bunların e, bu seneki faiz kararlarında e, oy verme hakları yok. E, ama genel olarak söyledikleri ve e, piyasa tarafından algılanan e, Fed faizlerinin yüzde beşin üzerine, beş beş buçuk aralığının üzerine e, çıkacağı, e, çıkarılması gerektiğini ve orada daha uzun e, bir süre tutulması gerektiği, enflasyonun kalıcı şekilde düşmesi e, açısından gerekliliği bahsedilince e, A B D piyasalarındaki satış eski, e, etkisinin e, bugüne başlarken diğer global piyasalarda da etkili olduğunu e, görüyoruz. E, piyasalar e, çok e, agresif ya da yüzde beş, beş buçukluk bir faiz e, arttırımı beklemiyorlar, onu fiyatlamıyorlar da. E, faizlerin e, en yüksek seviyesinin e, kabaca e, Haziran ayında yüzde beşe e, çıkması e, bekleniyor. E, tabii ki piyasalar bir an önce Fed'in ya da verilerden ne zaman faiz indireceği e, işaretinin alınacağını beklemek, e, onu görmek istiyor, onu fiyatlamak ve ona göre e, yükselmek istiyor. Ama tabii ki değişik ve e, çok otuz veya kırk senede olan bir dönemden geçtik. Gerçekten tüm dünya çok yüksek bir enflasyon e, şokuyla e, karşı karşıya kaldı. E, o yüzden daha önce e, o son on beş senede e, alıştığımız e, oyun stratejilerine ya da finansal piyasalardaki stratejilerin e, hepsi e, aynı şekilde e, gelişmeyebilir. Yani düşük faiz, finansal genişleme ile ekonomileri e, destekleme politikaları. E, bu yüzden iki bin yirmi üç yılında özellikle A B D piyasaları da e, bunları e, fiyatlarken e, öyle çok kolay e, rally yapabilecek e, bir dinamik de olmayacak. E, biliyorsunuz e, çarşamba günü e, A B D Enflasyon verisi var. E, o enflasyon verisinde bu ay aylık olarak yüzde sıfır çıkması bekleniyor. yüzde beş nokta dokuza gerileyecek A B D enflasyonu. Aslında baktığımızda enflasyon e, düşüyor. yüzde dokuz nokta birlerden yüzde beş nokta dokuzlara gerilemesi önemli bir gerileme. E, ancak e, Fed e, bir süre daha bekleyecek. Önümüzdeki birkaç e, toplantı daha. Bundan sonraki ilk Fed toplantısı e, bir Şubat'ta. E, Ocak ayında bir toplantı yok. E, o zamana kadar gelecek veriler büyük bir ihtimalle şu an benim gördüğüm yirmi beş baz puanlık bir artışı e, fiyatlıyor. E, çok elli baz puana kadar e, çıkacak bir noktada olacağını sanmıyorum. Bu olursa bundan sonra bir tane daha yirmi beş ve orada kalacakmış gibi gözüküyor Fed. Piyasa fiyatlamaları Bloomberg'den e, gördüğüm, takip ettiğim, herkesin dünyada takip ettiği e, ekrandan e, bunları gösteriyor. E, biz e, içeriye döndüğümüzde dün yine e, volatil bir gün yaşadık. E, Cuma günü biraz moraller yerine gelmişti. Daha sonra e, dün e, oldukça ağır bir satış baskısı vardı. E, üç tane, e, üç hissenin endeksin düşüşündeki etkisi otuz beş bas, otuz beş puan oldu. E, Turkcell, Ereğli ve Türk Hava Yolları. E, tabii ki geçen haftaki yaşadıklarımız ve dünkü yaşadıklarımızdan sonra bu yatırımcı psikolojisinde önemli bir e, etkide bulunuyor. Ekim ayından beri düzenli e, bir yükselişe alışmış olan, özellikle yeni girmiş olan yatırımcıların e, tabii ki ben anlayabiliyorum bu tip e, dalgalanmalara, devre kesicilere, yüzde sekiz dokuzluk eksilere e, alışık e, olmamaları e, bu süreçteki psikolojiyi daha zor yönetmeleri e, ne sebep e, oluyordur. E, ama e, hisse senedi yatırımcılığının e, bir parçası da bu. E, şimdi baktığımızda genel olarak resme bir e, finansal sektörde, yani bankacılık sektöründe iş yapmayı bana göre gitgide daha zorlaştıran e, bir e, regülasyon yapısına doğru gidiyoruz. Yani e, özellikle e, Türk liralaşma politikasıyla birlikte getirilen e, yeni e, uygulamalar e, bankaların e, döviz tarafında oldukça isteksiz olmaya zorluyor.
E, bu da enteresan tabii ki, yani bankalar bir aracı sonuçta, e, regülatör, yani B D D K veya Merkez Bankası diyor ki siz diyor bilançolarınızı daha fazla T L e, hale getirin. E, ama tabii ki bu bilançolarda baktığınız zaman aslında bunlar bizim paralarımız. Yani müşterilerinin tercihlerini e, uygulamak zorunda e, kalıyorlar. Müşteri olarak da biz gittiğimizde e, daha fazla e, her geçen gün e, döviz e, yönlü e, enstrümanların alınmasında daha zor bu uygulamaların e, önümüze geldiğini görüyoruz. E, tabii ki yatırımcıların hepsi e, farklı şekilde e, kendini bu enflasyonist ortamda korumaya çalışıyor. Korumaya çalışırken e, farklı e, finansal varlıklara yönelmeye çalışıyorlar. T L varlıklarda zaten hani garip bir fiyatlama var. Özellikle bu regülasyon e, gelişmesinden sonra e, bankaların biliyorsunuz daha fazla e, devlet tahvili alması gerekiyor. Devlet tahvili fiyatlamaları zaten komik seviyelerde. Yani işte beş yıllık kağıtları yüzde onla almak zorunda kalıyorsunuz. E, bunların e, banka bilançolarında ve karlılıklarında önümüzdeki birkaç senede, bakın sadece iki bin yirmi üç demiyorum, birkaç sene daha bu kağıtları tutarak e, karlılıklarına düş, e, düşmesine sebep olduğunu göreceğiz. Şimdi bankaların menkul kıymetler defterinde tuttuklarında baktığımızda genel olarak bizde değişken faizli. Yani bu değişken faizlerin e, içinde önemli kısmında e, tüfe endeksli kağıtlar diyelim varken bu şekilde e, kendilerini korumaya almışlarken bu uygulamalarla birlikte e, sabit faizli getirilerin e, getirili faizli kağıtlarında gitgide oranların arttığını görüyoruz. Mesela garanti örneğini vereyim size. iki bin yirmi bir sonunda yüzde on dokuz toplam portföyün içinde yer alırken dokuzuncu ay sonunda yüzde yirmi altı. Bu rakamların iki bin yirmi üç sonunda ben yüzde otuz beşlere kadar çıkabileceğini düşünüyorum. Çünkü bu uygulamalardan korunmak için daha fazla T L beş yıllık ve on, beş, yedi, on yıllık kağıtlardan almak zorunda kalacaklar. Öyle gözüküyor. Çünkü biliyorsunuz oranlar da yükseltildi. T L mevduatın olması gerektiği seviye açısından. Ee, T L döviz, döviz mevduatlarda bir azalış var. yirmi iki yirmi üç milyar T L dolarlara e, ulaşan son beş haftada. Bu tabii ki sorulan ve merak edilen bir soru. Şimdi döviz mevduatın e, azalması direkt olarak e, bunun e, sistem dışına çıkıyor olması ya da çünkü T L mevduatlarda da ona benzer bir artış görmediğimiz için gerekmiyor. Bazı e, şirketlerin borç ödemeleri varsa o bankalardaki paralarını kullanıp borçlarını ödüyorlar. Bu bir alternatif. Ama benim aklıma gelen tabii ki bu gitgide zorlaşan sistemde özellikle ihracatçı şirketlerin e, mal alımlarını arttırmış olabileceklerini düşünüyorum. E, önümüzdeki dönemde daha farklı bir e, durumla karşılaşmamak için önden alımlarını arttırdıkları için e, bunları e, ithalat e, amaçlı kullanıyor da olabilirler. Yani bir kısmı yastık altına da çıkıyordur vesaire. Şimdi bununla ilgili enteresan bir şey var. Ee, işte dediğim gibi yani yatırımcılar sonuçta kendilerini enflasyona ezdirmemek için ellerinden geleni yapacaklar. Ee, enflasyon düşse de baktığımızda işte geçen sene ortalama yüzde yetmiş iki enflasyon yaşamışız. Sene yüzde altmış dörtte bitirdik ama sene ortalaması yüzde yetmiş iki. Yani bu senede e, baktığımızda işte yüzde kırklarda olacak ortalama enflasyon. T L taraftaki getiriler belli. Yani bir tek biraz mevduatta kendinizi koruyabiliyorsunuz gibi gözüküyor. Orada da işte yüzde yirmi ikilerle yüzde yirmi dokuzlara e, varan e, çeşitli oranlar var. Ama onun dışında yine e, döviz ve dövize bağlı enstrümanlar e, ilgi çekiyor. Yani bunlardan bir tanesi e, benim de aslında altına yatırım yapmak için Türkiye'de şimdiye kadar çıkarılmış en iyi ürün olduğunu düşündüğüm bu dar, e, Darphane'nin e, çıkardığı yaklaşık bundan bir ay önce Darphane altın sertifikası var. E, bunu biliyorsunuz borsada hisse senedi alırmış gibi çok rahat alıp şey yapıyorsunuz. Aradaki spreadler çok düşük. Yani e, kuyumcudan altın almaktan çok daha efektif. E, V I O P'taki e, dalgalanmalara ya da kaldırıç, kaldıraç oranları yok. E, çok efektif. E, daha sonra işte bundan elli gram karşılığı e, toplarsanız gidip Darphane'den fiziki altın olarak alabiliyorsunuz. Harika bir enstrüman. Şimdi orada e, biliyorsunuz bu e, satın aldığınız her pay, yani dün e, normalde işte gram altının e, yüzde biri kadar. E, yani gram altına bakıyorum ben on bir nokta bin yüz otuz bir lira e, olarak gözüküyor.
E, dün e, ki bu enstrümanın fiyatlamasına bakıyorum. Darphane altın sertifikası denen kapanışı on iki kırk. Yani yaklaşık yüzde sekiz falan daha yukarıda. Yani enteresan, olmaması gereken e, bir spread var e, burada. Çünkü aynı şeyi alıyorsunuz. Yani altın, gram altın e, alıyorsunuz. Buraya çok ciddi bir ilginin olduğunu düşünüyorum e, açıkçası ben. E, daha önce beş yüz kilogramla sınırlandırılacaktı. Herhalde yakında bunu da arttırırlar. E, bundan dolayı burada değişik bir fiyatlama e, olduğunu e, görüyorum ben. E, aşırı talep dışında mantıklı açıklanamayacak bir spread e, açıkçası. E, ama dediğim gibi siz e, döviz tarafındaki yolları kapamaya çalıştığınız süre içinde işte muhakkak e, herkes e, farklı şekilde e, yönlerini e, farklı e, enstrümanları seçip kendini korumaya çalışmaya devam e, edecektir. E, borsadaki volatilite bu sene özellikle bilanço zamanına kadar e, devam e, edecek e, gibi gözüküyor. Hızlı bir yükseliş yaşamıştık. Yani bunu yadsımamamız lazım. E, artık biraz daha e, hangi şirketler hangi sebeplerde alındı, hangi e, değerlemelerle işlem görüyor, biraz bunlara daha dikkat e, edilmesi gerektiği bir dönem olacak. Biz hep ediyorduk ama e, geçen sene işte likit, gelen likiditenin e, yarattığı bir balonun olduğunu da kabul e, etmek lazım. Bir de son olarak şeyi söylemek istiyorum. E, biliyorsunuz biz ara pazartesi günü e, Zeynep'in gönderdiği işte Türkiye e, piyasasının fiyat kazanç oranı ve bunun e, gelişmekte olan ülkelerle olan e, karşılaştırması. Şimdi o karşılaştırmada benim yanlış bulduğum bir şey var. Yanlış bulduğum şey de şu, özellikle bankacılık sektörü açısından. Bankacılık sektörünün karları bu sene enflasyondan dolayı çok ciddi şekilde e, artmış durumda. Enflasyon muhasebesi uygulanmadığı için. Yani en net e, rakamları bankaların hepsi öz sermaye karlılıklarının yüzde sekiz dokuzlarda olduğunu söylüyorlar enflasyondan e, arındırılan. Garanti için rakamı biliyoruz. Yani dokuz aylıkken dokuz aylık karı e, Türk muhasebe standartlarına göre otuz sekiz nokta altı milyarken e, enflasyondan arındırılmış rakam altı milyar e, civarında. Bu da ne yaratıyor? Aslında baktığımızda işte Türkiye altı nokta dokuz fiyat kazanç oranıyla işlem görüyormuş gibi gözüküyor ama <clears throat> E, ve Brezilya altı nokta yedi. Brezilya'daki enflasyon yüzde beş. Bizde yüzde işte dediğim gibi ortalama yüzde yetmiş dörttü. Bizim F K'mızın ben e, normalde olması enflasyona göre düzeltilmiş enfla-, e, F K'mızın aslında daha çok yüzde dokuz buçuklar civarında olduğunu biliyorum. Ama ben sadece bu düzeltmeyi kafamda bankalar üzerinden yaptım. E, diğer sanayi şirketlerindeki enflasyon düzeltmesinin gelir tablosundaki etkisi daha az olacaktır. Onu da kabul ediyorum ama kabaca e, bizim e, fiyatlamamızda e, Bloomberg'den herkesin çekip baktığı işte Türkiye hala çok ucuz rakamından biraz daha farklı. Bunu da bir detay olarak sizlerle paylaşmak istedim. Hepinize iyi seanslar diliyorum.
Herkese günaydın. Ee, teknik olarak düşüş trendi içindeki hareketimiz e, dalgalı bir şekilde devam ediyor. Ee, sizinle uzun zamandır paylaştığımız yirmi bir günlük ağırlıklı ortalamamız beş bin üç yüz elli seviyesi artık bizim için oldukça önemli bir direnç konumunda. Ee, bu seviyeyi her zaman söyleyeceğim. Şu anda henüz değişmedi orası. beş bin üç yüz elli seviyesi. Bu da şu anlama geliyor. beş bin üç yüz ellinin altında kaldığımız sürece yüz endekste hisse pozisyonlarımızı minimumda tutacağız. Ee, bu seviyenin altında, e, destek seviyelerimiz beş bin yüz, beş bin yirmi, dört bin dokuz yüz elli ve dört bin yedi yüz olarak takip edilecek. Ee, bugünkü ara direncimiz de beş bin iki yüz yirmi olacak ama ana direncimiz beş bin üç yüz elli. Vadeli tarafta da altı bin elli tarafında, e, otuz endeks, e, vadeli tarafta da altı bin ellinin altında kaldığımız sürece o tarafta da, e, düşüş trendinin, e, devam edeceğini söyleyebiliriz. Bankacılık endeksinde biliyorsunuz destek seviyemiz kırılmıştı. Benim oradaki hedefim dört bin elli olarak devam ediyor. O yüzden, e, bankacılık endeksi de, e, belirgin bir şekilde piyasayı aşağı baskılayacaktır diye düşünüyorum. E, Batuhan'ın, e, F E D'le ilgili, e, söylemiş olduğu şeylerden sonra, e, biliyorsunuz dün sizinle yurt dışı borsalarında biraz Amerika'da bir güçlenme gördüğümü söylemiştim. Bu teknik olarak hala gözüküyor. E, bunun en büyük sinyalini de A B D on yıllıklarından alıyoruz. Dünkü açıklamalara rağmen şu anda A B D on yıllıkları üç elli üç seviyesinde. Çok kritik bir yerde. E, üç yetmişin altında kaldığı sürece risk iştahı o tarafta devam edecektir. Bu da orada borsalara yarayacaktır. Yine altını çizmek istiyorum. üç elli iki kırılırsa da, e, ilginç bir, e, görüntü olacak teknik olarak. Öyle bir durumda üç kırk iki, üç yirmi altılar görülebilir ki, e, Fed'in açıklamalarından sonra Amerikan on yıllıklarının hala, e, üç elli üç seviyelerinde olması bence risk iştahının, e, hala, e, o taraftaki borsalar tarafında olduğunu net bir şekilde gösteriyor. O yüzden ben düşüş trendi içinde hisselerde minimumda kalırken, e, Hep söylüyorum, bunu da söylemeye devam edeceğim. Bizim e, defansif yatırım fonlarımızda e, park edip e, bir süre orada gelişmeleri izlemek e, riski minimumda tutacaktır. Fark yaratmak isteyenler için de robotik teknolojiler fonumuzu e, önermiştim. Buna devam ediyorum. E, dediğim gibi bugün ben beş bin üç yüz ellinin altında dalgalı bir seyir izliyorum ama hisse önerisi vermiyorum. E, hisse pozisyonu almak isteyen orta uzun vadeli yatırımcılarımızın da araştırmamızın önerileri doğrultusunda pozisyonlarını taşıyabileceklerini düşünüyorum. Teşekkürler, iyi seanslar.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.